Selamlar, merhabalar arkadaşlar, ben oyunların babası. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Royal taktikleri, yani Clash Mini'nin oyuna getirildiği mod. Bronz ikiye kadar kastım arkadaşlar. Şimdi ilk maçımızı atıyoruz. Evet, burada Mega alacağım. Mega çok güçlü değil ama aldım. Arkadaşlar iki maç atacağız. Keser. Hadi. Hadi. Mızraklı. Evet. Evet. Şuradan Mega'yı yükselteceğim. Aynen. Ee, şimdi kimle savaşacağım? Gacocun'la savaşacağım. Bakayım bir. O kötüymüş. Yok kötü. Biz yeneriz. Hadi. Of. Üçüne birden çok iyi. Hadi Mega. Arkayı kesti. Üstüne atladı. Çok iyi arkadaşlar. Bu eli de biz aldık. Evet. Biraz ses açacağım. Evet. Arkadaşlar. Hmm, şu neymiş? Savaşçı. Prens. Goblin. Çok iyi. Goblin de bakayım bir Goblin şeyini. Dart ve makine kalmış. Bizim prens nerede öldü ya? Ne hayduta bak ya. Mızraklı falan hepsini öldürmüş. Şuna bak. Biz ne yapak? Haydut çok güçlü. Şunu. Tamam, çok iyi. Bir prenses aldım. Hmm, Cennet bombacı alalım. Desteği çevir. Desteği çevir. Tamam. Okçu alacağım diğer tur. Prens zaten çok bir şey yaramıyor.
Şunda ne var? Bizde savaşçıda prens varmış. Evet arkadaşlar. Okçu yükselttim. Şu bir goblin verdi. Bombacı alalım. Satalım. Hayalet. Aldım. Goblin. Da şunun yerine bombacı sattık. Evet hadi. Ne? Tamam. Bire düştük. Sonuncu olmayacağım. Hadi. Şuna bak. Adam haydut sayesinde kazanıyor ya. Evet. Şuradan üç seviye goblin. O çok iyi. Hmm. Bombacı aldım. Mızraklı. Valkür. Lütfen. Dart. Tamam. Hayalet bir şey yaramıyoruz zaten. Evet. Çok iyi. Şuna bak. üç seviyeyle gel- geldik adama. Goblin yapacağız. Diğerinde de bu geldi. Dart. Mızraklı verdi. Şu sat sat şu sat şu sat şu bu hmm, ne sat iki x seviye ve yetmiyor. Maalesef böyle yapacağız. Hiçbir şey alamadık. Şuna bak ya. Haydutları öldüreceğim. Öldürmesi gerekiyor. İki haydut da öldü ve aldık. Yani arkadaşlar ilk eli aldık. Şimdi ikinci elde.
Evet. İki tane yıldız çıktı. Tamam. Yenilik. Evet. Arkadaşlar. Şöyle yeni şeyler gelmiş. Bunları anladım. Ee, yeter. Devam arkadaşlar. Büyük takım, takım bir büyür. Tamam. Mızraklı. Dev iskelet. <laughs> İki seviye mızraklı halleder. Nasıl ya? Ne? Cüsseli. Roket atsana. O ne? İskelet mi? Oyunda iskelet yok ki. Ama doğru ya. İskelet kral çıkartıyor. Ne yapıyorsun? Aldık. M M düştü. Tamam. Bu ne? O çok iyi. Şu. Tamam. Şu an üç seviye mızraklımız var. Dur. Bunu şöyle alalım. Oh, adam çok kötü bu arada. On drive. Evet, dörde düşürdük. Hiçbir şey yapmamış ki. Evet. Bu ne? Dur şunu alayım. Goblin. Şu şövalye. Şu. Pekka.
Tamam. Şöyle üç şu an. Suikastçı kombosunu yapmak istiyorum. Pekka nereye gidiyorsun? M M geldi arkadaşlar. Tekrardan tamam. Şöyle üç verdi. Şu Pekka'yı alalım. Tamam. Bu kaç? iki, bir veriyor. üç oluyor. üçleri hiçbir şey alamam. Barbar alırım. Ama ona da gerek yok. Hemen Goblin'le değiştireyim. Evet arkadaşlar. Adam üç seviye Goblin. Şu an üç seviye Goblin eridi. Hadi mızraklı ya, ne oluyor ya? Şuna bak. Neyse ki yeniyoruz. Arkadaşlar bu bu maçı da aldık. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz. Ve bay bay. Şunları açalım arkadaşlar, öyle kapatacağım. Arkadaşlar evrimli okçu. Gördüğünüz gibi filama ve görüşürüz, bay bay.